Bu oyun öyle bir oyun ki tüm frikikler etek altı artı on sekiz diye videosunu yapsanız sırıtmaz. Titreyen kalçalar, memeler oyunun her anında size eşlik ediyorlar. Bu yüzden de Stellar Blade oyun dünyasını ikiye böldü. Ana karakterin cinsel obje olarak kullanılışını eleştirenler bir yanda, ya ne olacak güzel kadın tasarlamak suç mu kardeşim, oh ne güzel diyenler bir yanda. Bu konu hakkında siz neredesiniz bilmiyorum ama ben nerede olduğumu ve oyunda beğendiğim, beğenmediğim her şeyi bu videoda konuşacağım. Öncelikle bu tartışma daha önce oyun dünyasında örneği görülmemiş bir durum değil. Yine bir kadın ana karakteri yönettiğimiz bir aksiyon oyunu olan Bayonetta için de benzeri tartışmalar yapılmıştı. Ki son Bayonetta'yı evli barklı bir adam olarak oynadığımda ben de biraz rahatsız hissetmiştim. beşle devam ediyorum ben, Bayonetta üç. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu oyun evli barklı adam oyunu değil. Ya ben Ama Stellar Blade free kickleriyle Bayonetta'dan daha çok gözüme battı. Mesela Bayonetta'da karakterin bedeni, seksiliği çok stilistik bir şekilde ele alınıyor. Görsel olarak kombatın bile bir parçası bu durum. En basitinden devasa topuklu ayakkabı animasyonlarını bile buna örnek verebiliriz. Savaş alanında adeta dans eden, her hareketiyle tarzını belli eden ikonik bir tasarıma sahip Bayonetta. Ya bir bütünlük var dizayn olarak en azından. Ama Stellar Blade'de benzeri bir stilistik tasarım yok. Burada dümdüz al sana popo, al sana meme ve kaçış yok. Her yerdeler. Bayağı da kafa yormuşlar bu işe ya. Ciddi bir emek var. Mesela şu eteği aldıktan kısa süre sonra sürekli su altında takılmanızı gerektiren bir görev geliyor. <laughs> Allah Allah, bak sen şu işe. Su altında da hangi açıyla gidersen git etek altı bakışla gidiyorsun. Yani bu eteği
<laughs>
bu bölümün öncesine yerleştirmeleri tesadüf olamaz.
Nasıl amına koyayım ya?
Abicim yapmayın şöyle oyunlar, evli barklı adamız, yapmayın, gözünüzü seveyim. Yemin ediyorum evde oynarken gerildim büyük ekranda oynamaktan. Ya sırf sıkıntılı bir sahnede saklaması daha kolay olur diye PlayStation Portal'da oynadığım zamanlar oldu bu oyunu.
Tunca çok mutlu olmuş lan.
P S Portal deneyimine burada girmeyeceğim, artısıyla eksisiyle
Abi P S Portal mevzusu şöyle size anlatayım. Mesut Çevik'in e, PlayStation'a vurduğu, direkt cat vurdu bu arada. PlayStation biliyorsunuz hisselerde e, yüzde yetmiş <laughs> girdi lafa.
Abi şöyle söyleyeyim.
Hemen bir yorum alalım.
Şöyle söyleyeyim. Ee, Dubai'den
Hı hı.
aramızda kalsın ama bu bak.
Tamam, hiç bak sana gel samimi söylüyorum, komple aramızda sen anlat abi.
Hı. Dayı Dubai'den bir uçak kalkmış bu olaydan sonra.
Hı hı.
yedi bavul dolusu dolar
Ne diyorsun sen ya?
ülkeye sokuyorlar. Mesut Çevik'in önüne getiriyorlar.
Açıyorlar böyle şeyleri, ııı, bavulları şlak şlak şluk diye.
Evet.
Diyorlar ki lütfen o tweet'i siler misin? Mesut Çevik ne diyor biliyor musun?
Ne diyor abi?
Ben teknoloji editörüyüm. Ve gerçekleri yazmakla yükümlüyüm. Konsol öldü. Diyor ve kabul etmiyor parayı.
Dayı ben sana e, konsol öldüğüyle alakalı anlatmayacaktım. Aramızda kalırsa anlatmak istiyorum.
Bana inanabilirsin.
Ya gel, korkuyorum bir tık. Anlat dersen anlatacağım.
Dayı bana güvenebilirsin.
Dayı e, Mesut Çevik'in işte malikanesinde Mesut Çevik kapanıyor işte e, bu PlayStation.
Şey mi türbana türban mı giyiyor?
Yok yok yok.
Ha, kapanıyor deyince evet.
Kapanıyor, odasına kapanıyor.
Ha, odasına ka evet.
Odasına kapanıyor dayı. Günlerce odada kalıyor. E, tabii o tweet geliyor bu yedi gün sekiz gün sonra. E, Mesut Çevik'in uşağı da günlerce gelip gidiyor gelip gidiyor, yani şey yapmıyor. Ses yok. Abi en son kapıyı çalıyor çalıyor çalıyor. Giriyor Mesut'a bir şey mi oldu diye. İçeri giriyor tweetten sonra. Bakıyor Mesut Çevik yerde abi. Kendini parçalamış, paralamış, ağlıyor. Ne oldu Mesut Bey diyor. O da diyor ki dayı, PlayStation öldü.
Dayı bunu gerçekten görmüş gözleriyle öldüğünü. Öyle öyle diyorlar. Yani kesinlikle Nvidia'yla Intel'le
Hı hı. <laughs> Alakası yok bunun. PlayStation öldü. <laughs> Babu babu babu. <laughs> Altıma sıçacağım. <laughs> Yani adam tek başına. Adam tek başına bir devri kapattı ya. <laughs>
Multiplayer'da konuşacağız. Merak eden varsa multiplayer'da izlersiniz.
Peki Ceren Sungur mu, Can Sungur mu?
Şimdi çok zor. Ceren Sungur AK Partili değil ama H D P destekliyor.
H D P'li.
Can Sungur AK Partili. O da H D P <laughs> destekliyor. Yani en azından Ceren Sungur da AK Parti.
Dayı peki yetmez ama evet deyip evet oyu atmışlar mıdır vaktinde?
Yet
Ne diyorsun o işe?
atmışlardır. Yetmez ama evet demişlerdir. Devlet ayrı, hükümet ayrı.
Stellar Blade'den devam edelim. Ana karakterimizin vücudunu Güney Koreli gerçek bir modelin vücudunu temel alarak yapmışlar. Yüzünü de tamamen kendileri tasarlamışlar. Ben bu oyunu ilk gördüğümde şöyle bir beklenti oluşmuştu kafamda. İyi combat, kötü hikaye, zayıf karakterler. Neden? Çünkü karakter çok ruhsuz, içi boş, dümdüz böyle cansız manken gibi bir şeye benziyordu. Yani canlı olan yerlerinin de hikaye anlatımına bir etkisi olmayacağı barizdi. Hikayeye, karakterlere yatırım yapmadıkları çok belliydi. Artık oyunu bitirdim ve çok net söyleyebilirim ki oyun aynen beklediğim gibi çıktı. Şahsen gördüğüm en sıkıcı hikaye anlatımına, en umursamadığım zayıf karakterlere sahipti. Bütün diyalogları kapa gibi bir seçenek olsa hikayeyi kapıyı böyle oynardım oyunu. Ve bu oyun Türkçe altyazılı bir de, şansa baksana ya, mis gibi dil desteği gelmiş ama tadını çıkaramıyorsun. Hadi metin, anlatım falan kötü. Bari biraz yüz animasyonlarına önem verseydiniz. Herkes bütün oyun fix surat. Neden? Çünkü oyunu geliştiren Shift Up ekibinin yüz anlayışı bizimkinden farklı. Onlar için yüz bu abi bak. Ne güzel yapmışlar yüz animasyonlarını kıpır kıpır. Bir çift memenin, kalçanın bu kadar çok duyguyu ifade edebildiği, adeta konuştuğu başka bir oyun var mı Allah aşkına? Var. Nikke.
Welcome back, honey.
Ve o da bu ekibin oyunu. Burada çok başka bir olay var. Ayrı bir senaryo yazımı var. O kadar çok şey anlatıyor, yaşatıyor ki yani çeviriye de gerek yok burada. Türkiye'den biri baktığında da, İspanya'dan biri baktığında da aynı şeyi anlıyor. Bir evrensellik var burada. Ya işin şakası bir yana hikayeyi, karakterleri daha iyi yapabilselermiş oyun uçarmış. Bu oyunun kombatının iyi olmasını bekliyordum ama bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Başlangıçta çok tek düze hissettirdi ama oyun ilerledikçe savaş opsiyonlarımız öyle bir güzel açılıp şekillendi ki tamam dedim, bu oyun olmuş. Kombat öğelerini birbirine çok iyi bağlamışlar. Oyun seni perilemeye, dodge'lamaya, tek tek ne sunuyorsa yapılabilecek bunları kullanmaya teşvik ediyor. Ya bir beceriyi şarj etmek için kullanıyorsun ya belli bir düşmana
Bir tane oyun varmış bu Yengeç Sinema Dark Souls, onu merak ettim ya. Bir ikidir editini görüyorum.
karşı savaşırken kullanman gerekiyor. Ya işte böyle parry var oyunda ama kullanman gerekmiyor. Şöyle bir beceri koymuşlar ama pek bir halta yaramıyor demiyorsun. Her öğe birbirine bağlı güzel bir ilişki içerisinde işleyen bir sistem var oyunun kombatında. Benzerliklerinden dolayı sıklıkla birlikte anıldığı Devil May Cry veya Sekiro seviyesinde asla değil ama bir Nier Automata'dan da daha iyi bence kombat tarafında. Yani oyunun aksiyonu en büyük
Nier Automata müzik olarak muhteşem ya.
artısı. Sırf savaşların güzelliğinden peş peşe soluksuz gittiğim anlar oldu. Düşman çeşitliliği de gayet doyurucu. Sürekli aynı tip yaratıkları kesiyorum gibi bir tekrarın içine düşmüyorsunuz. Hem saldırı, hareket paternleri farklı hem de görsel tasarımları da farklı. Oyunu Uncharted vari aksiyon sekansları, bulmacaları genel bence. Olmayacaksa o da okey ama olmayışının da bir manası olmalı.
Dayı.
Dayı.
Dışarıda birisi bağırarak Kürtçe şarkı söylüyor.
Müdahale.
Yemin ediyorum.
<laughs> Nasıl ya?
Böyle falan diye bağırarak şarkı söylüyor.
Devam ederse söylesene dayı.
Düğünmüş dayı.
<laughs> Kürt düğünü mü?
Galiba.
Bir hikaye anlatıyorsan o hikayeyi ilerleten karaktere, karakteri için de değer vermeliyiz.
Ne?
Seksi olması buna engel olmaz.
Dayı, gömbe.
Burada bu karakter cinsel obje olarak kullanıldığı için değil, içi doldurulmuş bu değil abi. Yorumcuların da değindiği doğru noktalar var ama uygulamada iki tarafta birbirinden beter.
Skin the color of bark.
Sevgili YouTube, yayınlara gelmeye ne dersin?
Clothes smelling like trees, digging my earth from our leaks and weeds.
Yayınlarda beraber eğleniyoruz, gülüyoruz, beraber vakit geçiriyoruz.
My truth leads right back to the ark. A scar, but I left my mark. My friend got clean, then no D. Life is just that dark.
Lütfen gel.
Clothes.